Oyunları Seviyoruz Net'in e, sitesinden hepinize merhaba. Biliyorsunuz internet sitemizde her hafta güncellemeler oluyor neredeyse. Bu haftanın güncellemeleri de şu şekilde. Orta panelimizin bakın burada hemen üstünde bir tane orta paneli yenileyin isimli bir butonumuz geldi. Bu butona bastığınız zaman orta paneli yenileyebiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki bu daha önceden hani buradaydı. Timeline butonu adı altında bizlere burada sunulmuştu. Buradan bu tarafa böyle güncelleme falan biraz karışık geliyordu sizlere. Zaten timeline'ın da anlamını çoğunuz bilmiyordunuz. Ben de bilmiyordum aslında. Haber kaynağı tabii ki biliyordum da hani haber kaynağı deyince hani orta panel diye biz alışmışız ya hani. Ee, neyse bunun dışında e, biliyorsunuz daha önceden hani böyle bir yirmi saniyede falan açılıyordu bu bölüm. Artık beş saniye kadar sürüyor en fazla açılması. Bunun da dışında tabii ki bildirim sistemimizde baya baya bir zorluk çekiyordunuz. Hani biz de şöyle bir şey düşündük. Dedik ki e, madem bu renkler konusunda dört tane rengimiz var zaten. Kırmızı, yeşil, sarı ve mavi olmak üzere. Bu arada bu kısmın güncellemesi de artık çok hızlı, bakın. Bitti bu kadar. Ee, tek yapmanız gereken artık burada e, mavinin tıkladığınız, kırmızının tıklamadığınız, yeşilin cevap gelen ve sarının da yorumladığınız konular olduğunu e, buradaki kelimelerden artık kafanıza yazmak bir şekilde ya da yazamasanız bile artık buradan takip edebiliyorsunuz. Böyle bu şekilde kelimeler buraya eklendi. Buradan böyle takip edebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki konu aralarına çizgilerimiz eklendi. Bakın buradan e, ne bileyim bu şekilde hala konular tartışılmaya devam ediliyor şu anda. Birçok arkadaşımız tarafından, üyelerimiz tarafından. Görmüş olduğunuz gibi e, artık konuların aralarında burada böyle çizgiler var. Zaten bundan önceki videoda da sizlere bunu duyurmuştum ama hani bir şekilde şey yapın diye, bu videoda da görün diye. Özel mesajlarım kutunuz yaklaşık bir on gün kadar çalışmıyordu çoğumuzda. Bazılarımızda devam ediyordu, çalışıyordu. Bende bile çalışmıyordu. Artık V I P üyelerimizle özel mesajlaşabiliyoruz. Yine görmüş olduğunuz gibi en başta olduğu gibi. Şu an buradaki üyelerimiz V I P üyelerimizdir. Dolayısıyla tıkladığımız zaman buradan kendileriyle mesajlaşmaya devam ediyoruz. Sitemiz biliyorsunuz Facebook değil ama biz Facebook'muş gibi de kullanabiliyoruz. Çok yakında V I P üyelerimize arkadaş ekleme ve şu kısma bir chat adı altında buraya tıkladıkları zaman bütün V I P üyelerimizle burada açılacak bir pencerede chatleşebileceğiz. Evet. Ee, dolayısıyla artık Oyunları Seviyoruz Net sürekli, sürekli ve sürekli kendisini geliştiriyor. Şu anda e, düzeltilen konulardan bir tanesi ise buradaki resimlere tıklandığı zaman görmüş olduğunuz gibi aynı boyutta açılıyor. Aynen Facebook'ta olduğu gibi e, bu bizim server kısıtlamalarımızla alakalı bir şeymiş. E, aynen e, bu alanda yine böyle tam ekran olarak karşınıza gelecek çok yakın bir zaman sonra. E, şu anda bunun üzerinde arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyorlar. Bu arada hepinizi V I P üyemiz olmaya tekrardan davet ediyoruz. Oyunları Seviyoruz'un dünyası sürekli kendisini geliştiriyor. E, biliyorsunuz okullarınız da artık tatil oldu. Ben buradayım, bizler buradayız. Oyunları Seviyoruz ailesi olarak hepimiz artık Oyunları Seviyoruz Net'e taşındık. Oyunları Seviyoruz Net'teyiz. Başka hiçbir yerde ben şahsen yazmıyorum. E, dolayısıyla hepinizi Oyunları Seviyoruz Net'e bekliyoruz. Unutmayın, V I P üyeliğimizin avantajları çok fazladır. E, bunun için de ard arda yorum gönderme, konu açma süreniz üç dakika değil sadece bir dakikadır. Özel mesaj açabilirsiniz. Bir ay kadar sonra artık arkadaş ekleyebileceksiniz. Chat yapabileceksiniz diğer kullanıcılarla beraber. Ve bunların dışında da yine sitemizin sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi tam bir ay boyunca e, bedava reklam yayınlama hakkınız var. E, burada resimli ve linkli olarak Bunların hepsini nasıl yapabileceğiniz, V P üyeliğimizi nasıl alabileceğinize dair bilgilerin hepsini de yine sitemizin sağ üst kısmındaki buradaki mağaza butonuna tıkladığınız zaman oradan ilgili bilgilere zaten ulaşacaksınız. Ee, hoşça kalın. Önümüzdeki hafta ve bir on gün, on gün on beş gün kadar sonra yeni güncellemelerle tekrardan buradayız. Bay bay.